Vedat Şahin hakkında bilinmeyenler. Vedat Şahin ve iki adamının kaldırımda yürüdükleri sırada kırmızı renkli bir aracın yanlarına yanaştığı görülüyor. Aracın camından çıkarak aniden peş peşe ateş açan saldırganların kısa bir süre ilerledikten sonra durdukları görülüyor. Saldırganların yere düştüğü görülen Vedat Şahin ve adamlarına bir süre daha ateş açtıktan sonra hızla uzaklaştıkları görülüyor. Vedat Şahin kimdir? Lale operasyonuyla gözaltına alınmışlardı. İstanbul'da 2005 yılında Lale Operasyonu kapsamında tutuklanan Sedat Şahin ve adamları hakkında hazırlanan polis fezlekesinde çetenin faaliyetleriyle ilgili birbirinden ilginç ayrıntılar yer almıştı. İstanbul'un gece hayatını kontrol altına alan Sedat Şahin'in istediği sanatçıyı istediği mekanda sahneye çıkardığı, ayrıca İstanbul'a gelen bir Rus bakanın Şahin'i ziyaret etmek istediği öne sürülmüştü. Ayrıca Şahin grubunun Yargıtay'daki adamları vasıtasıyla davaların seyri konusunda bilgi aldıkları da iddia edilmişti. Gece hayatının hakimi. Şahin grubu, İstanbul gece hayatını kontrol altında tutarak, istediği sanatçıyı istediği barda sahneye çıkaracak, istemediğini de çıkarmayacak kadar etkin. Serdar Ortaç'a tehdit. Şahin'in, o dönem dinlenen telefon görüşmelerinden birinde, Mehmet isimli adamını arayarak, "Serdar Ortaç herhangi bir yerde program yapıyor mu? İki kez mesaj attım, bana geri dönmedi. O ibneyi bul, canımı sıkmasın, sahneden mi almam lazım onu? Benim ne yanlışımı görmüş de gelmiyor," diye tehditvari konuşmaları tapelere yansımıştı. Sahneye Gülşen çıkacak. Vedat Şahin, yine o dönem Etiler'deki Keops adlı kulüpte sahneye çıkarmak istediği Gülşen'le ilgili de, adamı Halis Kocaman'ı arayarak şu talimatları veriyor. "Yarın, Keops'un yöneticilerine diyorsun ki, yılbaşı gecesi Asena Keops'ta çıksın." Kocaman'ın "Abi, Tatlıses de çıkarsa ters olmaz mı?" demesi üzerine Şahin, "Tatlıses çıkmıyor, bitti. Gülşen çıkacak, onun çıkmasını istiyorum. 4000 dolar istiyoruz, eğer çıkartmıyorlarsa dükkanı kapatıp gitsinler" ifadelerini kullanıyor. Vedat Şahin ayrıca, manken Aysu Bacıoğlu'nun doğum günü için Mehmet Ali Erbil'in ortağı olduğu bardan yer ayırttığını ve para alınmamasını isteyerek, bütün sanat camiasının partiye geleceğini söylüyor. Güzel insan, Emlet. Ses kayıtlarına yansıyan bir başka ilginç detay ise, Sedat Şahin'in, Asena olayıyla ilgili tehdit ettiği iddia edilen İbrahim Tatlıses'i aradığında, ünlü türkücünün telefonu, "Emledin güzel insan" diyerek açması. Tatlıses, Şahin'in "Ne zaman müsaitsin, görüşebilir miyiz?" sorusu üzerine, Berlin'e gideceğini ama daha sonra mutlaka görüşeceklerini belirterek, "Başım üstüne, şeref duyarım" diye yanıt veriyor. Sedat Şahin, müzik piyasasının önde gelen isimleriyle bir toplantı gerçekleştirerek sektöre olan ilgisini belirtiyor. Hasan Erdem ile yaptığı konuşmada Şahin, müzik dünyasında ciddi bir boşluk olduğunu ve bu alana girmek istediğini dile getiriyor.
Erdem'in yanıtı ise işbirliği ve doğru ortaklıkların önemini vurguluyor, "Abi girelim o piyasaya ama işi bilen biri olsun yanımızda." Bu diyalog, müzik piyasasına girişin sadece bir fikir olmadığını, aynı zamanda doğru insanlar ve kaynaklarla desteklenmesi gerektiğini gösteriyor. Bu noktada Hasan Erdem, piyasada etkin olan ve saygı gören Bayar Müzik'in sahibi Burhan Bayar'ın kendileriyle birlikte olacağını belirtiyor. Bayar'ın katılımı, Şahin'le Erdem'in müzik sektörüne girişlerini daha güçlü ve meşru kılarak onlara sektördeki dinamikleri ve fırsatları daha iyi anlama olanağı sağlıyor. Kolu Yargıtay'a uzandı. Şahinler grubunun fezlekedeki en çarpıcı konuşmaları ise Yargıtay'la ilgili. Konuşmalarda Haydar adlı adamı Vedat Şahin'i arayarak davasının Yargıtay'da kaçıncı mahkemede olduğunu soruyor. Vedat Şahin bir de deyince adamı, şu anda Celal Demirtürk isimli eski Yargıtay üyelerinden birinin avukat oğlunun yanındayım. Başkan Sabit Bey'e de çok yakın karşılığını veriyor. Rus Bakan'ın ziyaret isteği. Türkiye'yi ziyarete gelen bir Rus bakanın Şahin'i ziyaret etmek istediği de fezlekede yer almıştı. Şahin'i arayan Mustafa Özbey, bakan daha gitmemiş. Yarın müsaitseniz öğleden sonra Rusya'dan gelen bakanla sizi ziyarete geleceğiz, diyor. Şahin de, yarın 3 uygun mu, diyerek randevu veriyor. Mustafa da, tamam ben sizin uygun saatinize göre organize ediyorum. Tekrar sağ olun yanıtını veriyor. Polisler yardım ediyordu. İddianamede Şahin grubunun sorunlarını çözmek için sık sık emniyet görevlilerinden yardım aldıkları da yer alıyordu. Fezleke'de ilginç bir ayrıntı daha dikkat çekmişti. Silahını kaybeden Beşiktaşlı futbolcu Okan Buruk, Bahçelievler İlçe Emniyetine başvuruyor. Daha sonra Şahin grubunun silahlı kanadından Savaş Aksu'yu arayan ve Bahçelievler'de görevli polis memuru İlhan olduğunu söyleyen kişi, Buruk'un silahını kaybettiği için Cahit Müdür'le oturup konuştuklarını aktarıp, "Savaş, seni rahatsız edeceğim, şöyle bir kollarını uzat bakayım sağa sola," diyerek silahın bulunması için yardım istediği anlatılıyor. Erdal Acar, neden hışmına uğradı? Erdal Acar'ın 3 milyon dolarlık alacağını tahsil etmek için Cavit Çağlar'ın oğlu Mustafa Çağlar'ı vurdurmak amacıyla plan yaptığı da ortaya çıkmıştı. Acar'ın Onur Özbizerdik'e bu iş karşılığında Çağlar'dan alacağı 3 milyon doların yarısını vermeyi teklif ettiği ifade edilmişti. Çağlar'ın planı haber alması üzerine Erdal Acar'ın da bu konudan Hasan Erdem'i sorumlu tutarak evini bastığı için Sedat Şahin grubunun hışmına uğradığı belirtilmişti. Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin'in öldürülmesi, 2014. 2006 yılında Sami Hoştan'ın araya girmesiyle Sarallar ve Şahinler Mafyası 2014'e kadar ateşkes yapmıştı. Ancak anlaşmaya Sarallar'ın lideri Burhanettin Saral uyarken, Sarallar'ın ikinci adamı ve bir zamanlar Hüseyin Saral'ın da sağ kolu olan Yakup Kerem Saral antlaşmayı 2014'te bozdu.
2004'ten beri meydana gelen çatışmalar içinde soyadı Şahin olan kimsenin ölmemesi nedeniyle antlaşmanın geçerli olmadığını ileri sürdü. 24 Aralık 2014 tarihinde Vedat Şahin ve iki koruması otoparkta silahlı saldırıya uğradı. Vedat Şahin ve bir koruması ölürken diğer koruma ağır yaralandı. Saldırı emrinin yurt dışında firari olan Yakup Kerem Saral tarafından verildiği tespit edildi. Vedat Şahin, Sedat Şahin'in kardeşiydi. 90'larda Sedat Şahin yurt dışında kaçak durumdayken Şahinler mafyasını tekrar toplayıp örgütlemişti. Örgütün finans işleriyle uğraşırdı. 2005'te Sarallar tarafından ele geçirilen ölüm listesinde adı geçen biriydi. Mart 2015'te Sedat Şahin'in oğlu ve amcasının oğlu, Vedat Şahin'in intikamı için operasyon hazırlığı şüphesiyle tutuklandı. Yapılan operasyonlar sonucunda Şahinlerin, Sarallar için 20 kişilik bir ölüm listesi hazırladığı ortaya çıktı. 25 Aralık 2015, Sedat Şahin'in teslim olması, 2015. 2013'te ağırlaştırılmış müebbet cezası alan Sedat Şahin, 2 yıllık firari hayatını sona erdirip mahkemeye gitti. Ancak hakkında müebbet kararı bulunan Şahin tutuklanmayıp serbest bırakıldı. 26 Mayıs 2016, Sedat Şahin'in evinin taranması, 2016. 26 Mayıs 2016 tarihinde Sedat Şahin'in kaldığı villa Sarallar tarafından silahlarla tarandı. Sedat Şahin'in kayınvalidesine bir kurşun isabet etmesi sonucu yaralandı. Şahinler içindeki Saral muhbiri. 2016 yılında Sarallar içinde etkili bir konuma gelen Barış Saral, Sedat Şahin'in çekirdek kadrosunun içine Maşaşı adında bir muhbir yerleştirdi. Barış Saral tutuklandıktan sonra telefonu incelendiğinde Maşaşı ile Barış Saral arasında şu konuşmaların geçtiği tespit edildi. MAŞ'ın, Sedat Şahin'in yakın adamlarından biri olduğu, üzeri aranmadan Sedat Şahin'in villasına rahatlıkla girip çıkabildiği, Barış Saral'ın Sedat Şahin'i öldürmesi karşılığında 500 bin dolar vereceği, MAŞ'ın Sedat Şahin'i öldürme şansı elde etmesine rağmen villadan sağ çıkmama durumundan dolayı tedirgin olduğu telefon konuşmalarında tespit edildi.